Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben eleştirici adam. Bugün sizlerle birlikte Mertila'yı eleştireceğiz. Eleştirme değil de daha çok gerçek yüzünü çıkartmak istiyorum. İlk olarak bu videoyu izleyelim ve ne dediğine bakalım.
Arkadaşlar selam. Geçen gün çektiğimiz video ile alakalı konuşmak istiyorum. Geçen gün terk edilmiş bir iş merkezine gece gizlice girdik ve o gece hayatımın en büyük şokunu yaşadım. Şu ana kadar evet birçok paranormal video çektik ve birçok şey yaşadık ama burada gerçekten canlı kanlı gördüğüm bir şey oldu. İş yerinin en altından girdik ve en üstüne kadar bütün odalarını gezerek her yeri kontrol ettik. Tamamen terk edilmiş ve birçok evrak, bilgisayar gibi birçok şey vardı. Ve yavaş yavaş videonun sonlarına yaklaştık. Artık iş merkezinin en üst katına çıkıyorduk. Ve en üst kata çıktığımızda son dakika bir şey gördük ve ekip arkadaşlarım kaçtı. Ve ben sırf size bir şey göstermek için gizlice çekmeye çalıştım. Ve bir şey gördüm arkadaşlar. üç gündür ne beni uyku tutuyor ne de uyuyabiliyorum. Gerçekten psikolojim bozuldu artık. Hani anlamıyorum. Ya birileri bizimle oyun oynuyor, ya birileri korkutmaya çalışıyor, ya bizim gideceğimizden önceden haberleri oluyor, ya bir şeyler oluyor. Ya bunu bir insan yapıyor ya da gerçekten ruhani varlıklar, artık cinler, periler bizi korkutuyor.
Hani korkuluydu burası, musallat falan filan.
Başımıza sonradan bir şey gelmezse?
Evde çarpılmazsak iyi.
Aynen öyle. Ananı sikeyim. Dur dur dur. İnşallah başıma bir şey gelmez. Ananı. Ananı sikeyim. Kolay kolay kolay.
Videonun tamamını bu aşağıdaki linkten izleyebilirsiniz. Bu videoda yaşadıklarımızı kesinlikle görmeniz gerekiyor.
Şimdi arkadaşlar Arkadaşlar birincisi yani videonun sonunda var ya, kısa shorts'un videonun sonunda neşeli bir şekilde söylemesi sizce normal mi? Yani bu, ben bunu fark etmedim. Dedim videoya bir gireyim.
Abi buralar ne böyle?
Videoya bakalım isterseniz arkadaşlar. Sonlarına bakalım. Bu taraflarındaydı. Evet, fazla gittim. Evet arkadaşlar.
Ya bir bok yok ki. Biri miri yatır.
Arkadaşlar burada.
Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Gelmezse?
Evde çarpılmazsak iyi.
Burada. Bak ses geliyor şimdi.
Aynen öyle. Ananı sikeyim. Dur dur dur. Dur dur dur. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Dur. Nereye gidiyorsunuz?
O nasıl fark etti onu da düşünüyorum. Yani o kadar yürürken siyah bir şey nasıl fark etti? Ama o taşa bakabilirsiniz.
Kanka görüşürüz kanka.
Bir dakika. Ne o? Bir dakika arkadaşlar. İnşallah başıma bir şey gelmez.
Bakın. Gördüğünüz gibi. Şuraya bakın, adam var burada.
Ananı.
Kaçıyor. İnsan aga bu. Görüyorsunuz.
Bir dakika.
İnsan bu.
Ne o? Bir dakika arkadaşlar. İnşallah başıma bir şey gelmez. Ananı.
Bakın arkadaşlar. Ya böyle bir peri gördünüz mü hayatınızda yani? Hayatınızda böyle yani perinin nasıl olduğunu bilmiyoruz doğru ama yani sizce peri yani bu nasıl peri? Hem burada biraz ben tutturamadım ama insan ayağı görünüyor. Burada kurgu video aga. Hem yani insan böyle peri mi olur aga? Perinin nasıl olduğunu da bilmiyoruz ama yani şaka bu. Şaka yapıyorlar bizi. Ama şaka belki e, Mert, e, Mertilla'ya şaka yapmış olabiliyorlar. Şaka yapıyor olabilirler ama bence bu şaka değil. Bilerek yapmışlar. Bilerek bunu kasten YouTube'da izlenme alsınlar diye Mertilla kasten oraya bir tane adam koymuştu. Yani bunu inanın, inanın insanlar da yorumlarımızı geçmiş olsun abi. Psikoloji, aga, psikolojisi bozulduysa böyle bir şey de var. İnsanlar o şaka yapmış ama Mertilla da buna inanmış olabilir yani şakaya. Ona yani normal, buna bir şey söyleyemem şimdi. Ama bence yani insan bu böyle peri mi olur arkadaşlar? Yani eleştirdiğimiz şey ona inanması da yani.
Ananı sikeyim.
Hem kurgu gibi koymuşlar bakın.
Koray, Koray, Koray. Koray. Oğlum. Çektim, yemin ederim çektim. Koray. Çektim.
Ben gidiyorum ya.
Sen görebildin mi onu net bir şekilde?
Siz nesiniz amına koyayım, hala diyor ya.
Kaç, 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 kaç.
Hala görebildin mi diyor ya.
Oo.
Abicim bir daha beni getirmeyin böyle yerlere.
Koş, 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 koş.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar yani bugünlük videomuz bu kadar. Yani çünkü dört dakikalık bir eleştirilik yaptım. Yani bunlara böyle şeyler inanmayın. Bunu söylemek istiyorum. Hatta yorumlara da bakabilirsiniz. Nerede işte o video.
Arkadaşlar selam.
Bakın herkes layığı yapmış. Şey geçmiş olsun doğalanmış seni geçmiş olsun yapmış. Arkadaşlar böyle şeyler yalan. Böyle şeyler yalan. Peki arkadaşlar burada. Böyle şeylere inanmayalım. Çünkü yani dikkatli dikkatlice bakabiliriz. Hem peri diye bir şey olmadığını da size söylüyorum yani. Belki Mert, Mert abimiz buna kanmış olabilir. Belki Mert abimizin de haberi yoktu. Ama biraz kurgu gibi konuşuyorlar. Yani bence bu yalan. Hem bundan sonraki videoda normal normal adam psikolojisi yani psikolojisi e, bozan bir adam böyle yani neşeli olamaz.
Bu kocaman A T V'yi yeğenlerime sürdüreceğim.
Evet, ilk
Benim de bir aralar psikolojim bozulmuştu. Ama böyle ben böyle neşeli değildim. Neşe olamaz aga.
kim sürmek ister?
Ben yapacağım. Ben yapacağım.
Hayır hayır, taş kağıt makas yapalım. Evet.
Neyse işte neşeli falan. Burada bakayım abone olunca uçmuyor. İşte arkadaşlar yani böyle şeylere inanmayın diye size böyle bir video yaptım. Umarım beğenmişsinizdir. Başka eleştiri, neleri eleştirme, neleri gerçek olduğunu, gerçek olmadığını şey yapmak istiyorsanız bana yazın, yorumlarda yazabilirsiniz. Ben size bir şey onu bir bakarım. Eğer eleştirmelik bir şey, yani eğer size istediğiniz bir şey varsa buna bakın, ona bakar mısınız? Ben hemen ona bakarım. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz yedi dakikalık videomuzda son veriyor. Bay bay.